İsmim Hakkı Korkmazer. Gecek'te ikametgah ediyorum. Akşamleyin saat on bir buçukta benzinliğe geldik arkadaşlar. Benzinlikten tekrar dönüşümüzde e, saat on iki gibi bir çantayla karşılaştık. Arkadaşlar dedim ki bir çanta düşmüş. E, arkadaş durdu, çantayı aldık. Baktık içinde paralar dolu. E, jandarmaya getirdik, teslim ettik.
Ee, dün akşam yolculuk esnasında yeğenim çantayı yolda düşürmüş. Bu arkadaşlar da yol kenarında bulmuşlar çantayı. Jandarmaya getirmişler. Biz de bugün aynı yoldan devam ettiğimiz için memlekete çantasını aldık. Kendisine ileteceğiz. Jandarmaya teşekkür ediyoruz. A- Ayrıca arkadaşlar da, arkadaşlara da e, teşekkür ediyoruz. Yani onların da bu iyi niyetli davranışlarından dolayı.
İlhami, İlhami Şahin, Çayırköy'ünde ikamet ediyorum. Saat gece on bir gibi yanına, Hakkı Korkmazer'in yanına geldim. Benzinliğe gittik. Oradan benzinlik çıkışında saat on bir buçuk gibi bir çanta var orada dedi. Oradan çantayı aldık. Çantanın içine baktık, para dolu. Kimlikler var. İlçe jandarma, Osmancık İlçe Jandarması'na getirdik. Orada teyit ettiler. Çantanın sahibini aradılar. Teslimatı yaptık. Para dolu çantasını.